Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Rumble Stars oynayacağız. Rumble Stars'ı böyle Play Store'dan baktım. İşte aradım, bulamadım. Sonra da en son işte böyle Rumble Stars diye bir oyun buldum. Böyle gerçi oynamanızı öneririm. Güzel bir oyun. Bir futbol oyunu ama hayvanlarla böyle. Hayvanlarla futbol oyunu mesela. Boğa var böyle kızgın. Ondan sonra keskin nişancı kurt var. Ondan sonra forvet kaplan diye işte bir sürü futbolcu var. O zaman arkadaşlar böyle işte böyle şeyleri dolduruyorsunuz. Buradan karakter çıkıyor. Bunun yerine bunu koyuyorsun. Yani böyle biraz Clash Royale tarzı. Clash Royale'e benziyor. Oynamanızı öneririm. O zaman ilk maçımızla başlayalım. Ben adımı bu arada Kral koydum. Şimdi ilk forvet kaplanı bir atalım. Hop. Forvet kaplan böyle gidiyor. Yanına boğayı atalım. Böyle bu burada kalsın. Ve ikinci golü attık arkadaşlar. Şöyle bir şey atalım. Şuraya da bir bomba atalım. Patlatalım orayı be. Ve hayır. Bu arada bu köpek hep birine pas veriyor. Tembel Panda da böyle işte karakterlerin böyle şeyleri var. Bunu da açalım. Bunu açamıyoruz. Gördüğünüz gibi işte böyle etrafa bakalım be. Burada gol sandığı varmış. Hemen aç diyelim bir. 104 altın geldi. Çok iyi. Bir elmas geldi. Yeni timsah geldi. Yeni bir tane kalp geldi. Kaplana geldi. Oo, çok güzel şeyler çıktı bundan. Şimdi bu timsahın önce bir bilgi diyelim. Öfkeyle rakip pramları ısırır ve onları parçalara ayırır. Boğa gibi. Bunu kullan diyelim. Neye kullanalım? Bunu kullanalım. Bu neymiş? Yakındaki rakipleri aşk ile işlevsiz hale getirir. Bunu kullanacak biri mıknatısa kullanalım. İşte böyle karakterler var. En alta iyice doğru. Şimdi çıkanları kullandık. Şu forvet kaplanı yükseltelim. Çünkü forvet kaplan çok işe yarıyor. Ok diyelim.
Evet arkadaşlar, ikinci maçımızla başlayalım. Rakip direkt bulundu. Bu keskin nişancı kurt çok uzaktan çok güzel goller atıyor. Gördüğünüz gibi. Böyle bir tembel pandamızı da atalım. Ve ilk golü hala atamıyoruz. Hadi be. Al onu. Vur ve gol. Çok güzel bir gol. Oraya bir boğayımızı atalım. Öyle. Vur onlara be boğacım be. Ve gol. Forvet Kaplan ikinci golü attı. Oraya bir timsah atalım. Bakalım timsah ne yapıyormuş. Uuu. Timsah çok güzel. Timsahı sevmedim değil. Şunu şöyle bir alalım. Vur oradan keskin nişancı. Vur ve gol. Ezici galibiyet dedi. Keskin nişancı kurtun çok güzel golü. Evet arkadaşlar, burada kupa var işte. Yanına gelirsek böyle klanlar var. Eğer siz de bu Rumble Stars oynuyorsanız klanınızın adını yorumlara yazın. Ben de o klana geleyim. İşte böyle 3. oyuncu seviyesinde atılırmış etkinlikler. O etkinlikleri bilmiyorum. O zaman arkadaşlar yeni bir şey gelmediyse oynamaya tekrardan başlayabiliriz. İkinci maçımızla karşınızdayım. Al bunu tembel panda. Bir tane vur oradan. Bir tane daha vur şöyle. Timsah atalım oraya. Keskin nişancı kurt da olsun. Keskin nişancı kurt işe yarıyor. Çok iyi. Ne oldu ya o kaleci? Rakip kaleciye ne oldu anlayamadım. Al onu keskin nişancı. Hadi. Ona bir ateş. Oo! Çok güzeldi. Vur oradan ve gol. Ezici galibiyet. Çifte gol. Hep ezici galibiyet diyor. Bu ne? Artı 4 kupa almışım. Altın sandık diyor. Yani toplam 33 kupa almışım. Böyle. Ah. Dur o zaman şöyle yapalım. Şunu bir açalım. Bu çıktı. Bu çıktı. Tamam diyelim. Heh. Şimdi bunun kilidini açmaya başlayalım. Ya şu kalpin çok işe yaradığını anlayamadım. Burada alıştırma var. Bu 2 ney? 3 ney? Anlamadım.
Bu ne? Tamam. Ücretsiz kutu açıyoruz. Gerek yok. Bir maç daha yapalım. Burada maçlar kısa sürüyor. Böyle bir tembel pandamızı atalım. Şöyle bir tembel pandamızı attık. O zaman şöyle bir kaplanımızı atalım. Aslan kaplan. Hoppa şöyle gol. Forvet kaplan ilk golümüzü attık. Öyle. Parçala hepsini. Parçala koçum be benim. Simsahım benim be. Ne oldu be orada be? Şuraya bir. Ya topu parçaladı. Hop, keskin nişancıyı atayım. Keskin nişancı gitmedi oraya. Bu keskin nişancı ve gol. Keskin nişancı da ikinci golümüzü attık. Öyle bir aşık edelim. Aa, canı gidiyor. Aşık olunca canı gidiyor. Öyle bir kaplanımızı atalım. İki rakip de kaplanı attı. Oo, kaplan son anda kurtardı. Oo, uy, uy, uy. Son anda direklerden kaçıyorduk ama olmadı. Atladım bunu bile. Böyle yesin. Kurdumuzu açalım. Aa, timsah kurtardı. Bizim timsah kurtardı. Bunu atalım böyle buraya. Ne işe yarayacak? At ona. Oo, ne oldu orada? Aa, kaplanı arıyor. Kaplanı arıyor. Kaplanı arıyordu. Hoppala. Hop ver ona. Git kaplan be. Gol be. Ve gol. Çifte gol. Forvet kaplan galibiyet dedi. Okey diyelim. Rumble Stars oynarken eğleniyor musun? Buna bir şey demeyeceğim. Kapat. Oo, oo. Bu daha çok istiyor. O zaman arkadaşlar şunu şöyle yapalım. Ve elmasımız yetmiyor. Gol sandığı açalım. 115 verdi. İki tane bu. Bu ayı güçlendirdik. Hadi yeni bir şey çıksın. O forvet kaplana geldi. Güzel. Bunu neden açamıyoruz? Benim o sinirim bozdu. Hı. Böyle karakterlerimiz işte. Bu ileride bunları falan açabiliriz. Güzel. O zaman arkadaşlar bir maç daha yapalım.
Bu arada arkadaşlar size bir şey söylemeyi unuttum. Oynamamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın. Veya oynadığım oyunların devamı gelsin diyorsanız da yorumlara yazın. Mesela işte şu oyunu oynayın abi diye. Yorumlara yazın. Veya abi işte şey devamı neydi? Zuba'nın devamı falan gelsin diye istiyorsanız da yorumlara yazın. Öyle bir timsah da olsun. Bu ateşe atalım. Şuraya şöyle bir patlatalım oraya. Tamam. Kaplanımızı atalım. Kaplana ver. Kaplan git. Bir gol. Haydi be kaplan be. Kurdu da atalım. Oo. Kurdum benim be. Çok güzel bir gol. Güzel kurdum. Ve kurdum ikinci golü. Çifte gol. Keskin nişancı gol. Ay keskin nişancı gol diyorum. Keskin nişancı kurt. Bu boğaları çok sevdim ya ben. Hop. Golü engelledik. Hoppala. Böyle topu almaya çalışıyorum. Şu an şu kurt gelsin. Altta bu arada karakterlerin süreleri falan doluyor. İşte süre diyorum. Aa, rakip son anda çıkardı. Gördünüz mü? Topu alamadı. Hı. Boşalttı. Şöyle bir aşık edelim. Aşığın gücü çok azmış. Böyle verelim. Haydi kaplan çık kaplan. Ay. Kurt kurt kurta kurta ver. At onu kurt. Uzaklaştırdı. Şu an 2-1 öndeyiz. Şöyle araya bir timsah atalım. Timsah hepsini yesin. Parçala onları be timsah. Oo, ikisini de parçaladı. Kaplanımı. Haydi kaplanım. Yaparsın kaplanım. Attım oraya da bir aşık. Orası çok karıştı. Şöyle bir atalım. Ateş ateş ateş. Hop şöyle. En sonki durumumuz iyi. Şöyle bir aşık atalım. 5, 4, 3, 2, 1 ve galibiyet. Evet. Bu arada bu oynadığım tüm oyunların sesi var. Ben sesini kısıyorum. Sesim gelsin diye. İstiyorsanız bu oyunun sesini bir göstereyim.
Duyduğunuz sesini. Sesi güzel mi yorumlara yazın. Evet işte o zaman arkadaşlar en son karakterlerimize bir bakalım. Böyle işte hangi kulübe geleyim? Varsa yoruma yazın ya da siz oynuyorsanız kulübünüz varsa beni davet ediyorsanız yorumlara yazın. Gelirim kulübünüze. Evet. Son kez bir bakalım neler varmış. Bu ne? Burada bunlar açılıyor. Sonra bunlar açılıyor böyle. Sonra yeni bir stadyuma geçiyorsun. Böyle stadyumlar da değişiyor. Çıkalım. Tamam, ok diyelim. Evet arkadaşlar. Bu videomuzdan bu kadardı. Bir dahaki videoyla karşınızda olacağım.